İstanbul'da bir operasyon yaptılar. 38 kişiyi gözaltına aldılar. Gözaltına alınanlar arasında 15 yaşlarında 14 liseli kız öğrencisi var. Liseli öğrenciler artık musallat olmaya başladılar. Yani işte İsrail falan diyorsun da sen kendi evinde yaptıklarına bak. Peki annelerin ne suçu var? Her zamanki gibi işte yeniden yapılanma Gülen cemaati iddiaları. Büyük ihtimalle hükümlere yardım etmek, cezaevindeki insanlara yardım etmek. Daha önce hatırlarsanız süt almak bile suçtu. Hapisteki insanların çocuklarına ders çalıştırmak bile bir suç. Neyle suçlandıklarını aslında çok da az çok tahmin edebiliyorsun. Hiçbir önemi yok. Çünkü bu liseli kızın hiçbir suçu yok. Kimileri işte Kavala, Demirtaş falan diyorsun da çocuklara neler yapılıyor? Bunlarla alakalı olarak da seslerini çıkartmıyorlar. Ne yapalım? Bu işe <laughs> vesile olanların Allah belasını versin. Ama inşallah ibretlik bir sonlar olur. Peki nasıl liseli istiyorlar? Böyle liseli istiyorlar. Gelsin okulda müdürünü vursun. 17 yaşında şimdi Irak uyruklu bir lise öğrencisi 5 kurşunla okul müdürünü öldürdü. İşte böyle liseli istiyorlar.